Şenlikli bir akşam yemeği. Şenlikli bir akşam yemeği. Okuldan döndüğümde annem evde yoktu. Neyse ki evin anahtarı her zaman yanımda. Çantamın bir köşesindedir. Ben içeri girdikten sonra annem aradı. Akşam eve misafir geleceğini, ablama okuldan gelince patatesleri soymasını, kıymayı dolaptan çıkarmasını ve salata yapmasını söylememi istedi. Ablam geldiğinde annemin söylediklerini ona ilettim. Ablam:” Gel anneme bir sürpriz yapalım. Annem gelmeden her şeyi hazır edelim.”dedi. Ablamın teklifini sevinçle kabul ettim. İş bölümü yaptık. Ben patatesleri soydum. Patates soymanın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ablam köfteyi yaptı. Salatayı hazırladı. Akşam yemekte 8 kişi olacaktık. 8 kişilik sofrayı hazırlamak hiç de kolay olmadı. En sonunda tabakları, çatalları, bıçakları, kaşıkları ve peçeteleri sofraya yerleştirdim. Sıra köfte ve patatesleri kızartmaya geldi. Ablama:” Onları ben kızartayım.” dedim ama kabul etmedi. Kızartma kokusu eve yayılmıştı ki annem geldi. Annem telaşlandı. Ya bir yerinizi yaksaydınız dedi. Babam misafirlerin bugün değil yarın geleceklerini söyledi. Annem mutfaktan çıkıp yarın akşam mı gelecekler dedi. Sonra ikisi birden gülmeye başladı. Bugün hepimiz çok çalışmış ve kurt gibi acıkmıştık. Soframız her şeyiyle hazırdı. Hemen oturduk. Masa örtüsü biraz yamuk örtülmüştü. Tabak, çatal ve bıçaklar pek de güzel sıralanmamıştı. Köfteler şekilsizdi. İçleri de pek iyi pişmemişti. Patatesler eğri büğrü kesilmiş ve fazla kızarmıştı. Salata da zeytinyağının içinde yüzüyordu. Ama olsun, önemli olan lezzetiydi. Lezzetleri, ne yalan söylemeli, annemin yaptıklarına pek benzemiyordu. Ama annem de babam da çok beğendiler. Çoktandır böyle şenlikli yemek yememiştik. Ayla Çınaroğlu.
Şenlikli bir akşam yemeği.
Okuldan döndüğümde annem evde yoktu. Neyse ki evin anahtarı her zaman yanımda, çantamın bir köşesindedir. Ben içeri girdikten sonra annem aradı. Akşam eve misafir geleceğini, ablama okuldan gelince patatesleri soymasını, kıymayı dolaptan çıkarmasını ve salata yapmasını söylememi istedi. Ablam geldiğinde annemin söylediklerini ona ilettim. Ablam:”Gel anneme bir sürpriz yapalım. Annem gelmeden her şeyi hazır edelim.”dedi. Ablamın teklifini sevinçle kabul ettim. İş bölümü yaptık. Ben patatesleri soydum. Patates soymanın bu kadar zor olduğunu bilmiyordum. Ablam köfteyi yaptı. Salatayı hazırladı. Akşam yemekte 8 kişi olacaktı. 8 kişilik sofrayı hazırlamak hiç de kolay olmadı. En sonunda tabakları, çatalları, bıçakları, kaşıkları ve peçeteleri sofraya yerleştirdim. Sıra köfte ve patatesleri kızartmaya geldi. Ablama:”Onları ben kızartayım.”dedim ama bunu kabul etmedi. Kızartma kokusu eve yayılmıştı ki annem geldi. Annem telaşlandı. "Ya bir yerinizi yaksaydınız?" dedi. Babam misafirin bugün değil yarın geleceklerini söyledi. Annem mutfaktan çıkıp "Yarın akşam mı gelecekler?" dedi. Sonra ikisi de birden gülmeye başladı. Bugün hepimiz çok çalışmış ve kurt gibi acıkmıştık. Soframız her şeyiyle hazırdı. Hemen oturduk. Masa örtüsü biraz yamuk örtülmüştü. Tabak, çatal ve bıçaklar pek de güzel sıralanmamıştı. Köfteler şekilsizdi. İçleri de pek iyi pişmemişti. Patatesler eğri büğrü kesilmiş ve fazla kızartılmıştı. Salata ve zeytinyağının içinde yüzüyordu. Ama olsun, önemli olan lezzetiydi. Lezzetleri ne yalan söylemeli, annemin yaptıklarına pek benzemiyordu. Ama annem babam da çok beğendiler. Çoktandır böyle şenlikli bir yemek yememiştik.